Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Neymar'la kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu sefer kendi sahamızda oynayacağız. Neymar kariyeri tam hızıyla devam ediyor. Kulüpteki herkesin dikkatine. Aşağıdaki oyuncular 01 Eylül 2022 7 Eylül 2022 tarihinde milli takıma kampında bulunacaktır. Bizi Mbappe'yi çağırmışlar. Bizi de çağırmışlar. Teşekkürler. Milli takımda da oynayacağız. Evet. Lens PSG maçı sizlerle. Bakalım hocamız bizi ilk 11'de yer verecek mi yoksa daha sonra mı alacak maça?
Well, what a game we have in store for you today.
Onu göreceğiz.
The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium.
İyi çalıştık. Kendimizi ispatladık aslında birçok maçta ama hocamız çok sert.
The tension palpable. Stay tuned, we'll have all the action for you live here on EA TV.
Belki de ikinci yarıda alabilir, bilmiyorum. Evet. Paris Saint-Germain stadı hınca hınç dolu.
And hello to you from a city that's never short of style.
Paris Saint-Germain RC Lens maçı sizlerle.
I'm talking, of course, about the French capital, Paris. We're at the Parc des Princes. I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined, as always, by Stuart Robson.
Evet, görüntülerde Neymar, maç hedefleri,
And the focus is on live action from Ligue 1. It's Paris Saint-Germain and they face Racing Club de Lens.
rakip sahasında görevlerimiz var. Bunları yapmamız lazım.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Evet, top bizde. Güzel bir çalımla seyirciyi
Whichever team wins more of those battles will win the game.
adeta şova davet ediyoruz. Biraz gol, biraz şov.
Kylian Mbappe.
Mbappe verdi topu.
Being egged on by the crowd. The save was a good one.
Oo, çalımlar üst üste. Seken topu Mbappe şut çekti. Evet, köşe vuruşu kullanacağız arkadaşlar. Arkadaşların uyardığı Neymar topun başında. Dakikalar 4. Şöyle kavisli bir şekilde topu dikeceğim havaya. Kylian Mbappe orada. Mbappe'ye doğru.
And here is the initial 11 for Paris Saint-Germain. Gianluigi Donnarumma begins in goal. Sergio Ramos plays with Presnel Kimpembe in central defence.
Baskımız sürüyor. Ah, taça çıkardım.
Carlos Soler plays alongside Marco Verratti in the engine room.
Olmuyor.
And finally, the forwards, Neymar plays alongside Kylian Mbappe.
Dakika 5. Neymar baskısı sürüyor. Neymar baskıyı yaptı ama kaçırdı. Takım arkadaşlarına yardıma koşuyor.
Well, I'm sure his heart is beating extra quickly because it's his debut game today.
Depar attım. Orta sahada top kayıpları.
Stuart, what should we expect to see from him?
Yerime döndüm tekrar. Kontratak şansı.
Well, he'll certainly give them some quality in those wide areas.
Neymar.
He's a good runner with the ball, he can deliver good crosses, and he has a real change of pace.
Neymar bir çalım. Kendi gitmek istedi. Neymar. Neymar ceza sahasına girdi.
So I'm looking forward to his performance today.
Topu çekti. Döndü.
Joe could put it away.
Vurdu.
Well, it ended up being, quite frankly, easy for the keeper.
Kaleci son anda istediği gibi vurmuyor ama hoca da beğeni alıyor.
Well, he should be hitting the back of the net. That's a poor effort.
Güzel şut diyor hocamız. Tam benim arkamda
Well-timed tackle.
Benim reytingim var aslında. Bir sonraki maçta kendimi diğer köşeye alayım.
Ramos. It's with Carlos Soler.
Arkadaşlar orada
Neymar thrives on running at defenders.
Neymar. Neymar iki kişi arasına girdi. Neymar. Neymar kaptırdığı pozisyonda. Hoca dedi niye pas vermiyorsun takım arkadaşlarına? Doğru.
Sotoca.
Doğru, daha iyi olabiliriz. Evet.
Regained possession.
Neymar. Neymar geliyor. Mbappe. Kademede ben. Mbappe offside'da, atmadım ona.
Soler. Verratti. Oh, big opportunity. Oh, really sound goalkeeping.
İstediği gibi olmuyor. Kaleci çok iyi kapattı.
Well, that's such a good save, isn't it? How did he keep that one out?
İkinci pozisyonumuz da golsüz neticeleniyor. Ama istediğimiz baskıyı kurduk Lens tarafında.
An effective challenge.
Neymar aldı topu.
Neymar.
Well, these PSG fans are right behind the team.
Mbappe. Neymar vuracak. Bu sefer de olmadı.
Neymar! And effectively parried away by the keeper.
Üçüncü deneme de olmadı. Neymar artık atmalıyım. Taraftarın baskısı var. Gol istiyor. Gol gol diyor.
Well, they'll be happy to have regained possession.
Evet. Harika bir beceri diyor hocamdan. Döndü, topu aldı.
Now, who can he play it to?
Neymar tek başına gidiyor. Döndüm. Pozisyonum kayboldu. Sadece ben değil, takım olarak da atmalıyım.
Soler.
Güzel pas.
And he takes it on. And that's fine goalkeeping. Real concentration.
Kaleci adeta
And it could be an opportunity for PSG to take the lead from a corner.
devleşiyor kalede. Ama hiçbir şey bitmiş değil.
Still not clear. And a little too close to the keeper in the end.
Mbappe denedi, olmuyor.
Well, PSG have done everything to take the lead here.
Kalecileri çok başarılı.
They've created some great chances, but they just can't make that breakthrough.
Mbappe bastırdı, olmadı. Bir sarı kart olabilir orta sahada.
A very effective challenge put in.
Top bizde gene güzel.
Neymar.
Neymar. Neymar baskısını yaptı. Neymar. Topu kaptırıyor. Son anda çime takıldı sanırım. Güzel. Topu kazandırdı rakibine.
In with a chance.
Mbappe.
A goal to give them a 1-0 lead.
Açılışı yapıyor. Mbappe golü atıyor.
An excellent value for that advantage, you've got to say.
Kylian Mbappe. Dakika 31. Selamını yapıyor. Kylian Mbappe. İşte
Well, let's see this again. He tries to run out with the ball.
Neymar'ın kazandırmış olduğu topla atak yönünü kendi yönümüze döndürdük.
He has the ball taken off of him. He's made the wrong decision, and suddenly the ball's in the back of the net. Terrible defending.
Kylian Mbappe sağ ayağıyla kalecinin üstüne atmış ama kaleci maalesef Yakalayamadı. 1-0 öndeyiz.
And the ball moving again.
Güzel.
What sort of response will we see from them now?
Haydi Neymar, bir gol de sen at. Kariyerimizin zirvesine taşıyalım seni. Takım oyunu. Güzel pas. Mbappe'den iki kişi arasına sıyrıldı.
Oh, what an opportunity.
Neymar. Neymar! İşte gol.
Two goals in rapid fire fashion and looking very comfortable here.
Size gelsin. 2-0. Dakika 34. Kylian Mbappe'nin asisti. Neymar tribüne koşuyor. O bir tribün yıldızı. Fenomen Neymar. İşte golü tekrar izliyoruz.
Well, here we can see just how good this goal is.
İki kişi arasında o kadar hızlı çıktı ki
It has everything. Skill, pace and power. There was no stopping him there.
mükemmel vurdu. Kalecinin ulaşamayacağı noktaya gönderdi topu. Hocanın gözüne girdi. Hoca havalara uçuyor. 2-0. Bir rahatlama geldi Paris Saint-Germain'e.
So back underway with the scoreline standing at 2-0.
Bakalım Lens bize cevap verebilecek mi? Güzel. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Neymar. Neymar. Neymar içeri girdi. Ortasını yaptı.
And far from the ideal cross.
Olmuyor.
Keeper's ball all the way.
Dakika 37. İnanmıyorum. Neymar'a tekrar top geldi. Çok şanslı bir gün mü?
And with that, the attack fizzles out.
Çok güzel. Neymar oradan da vurabilir.
Firing it towards goal.
Savunma başarılı. Çok güzel. Paris Saint-Germain adeta Bermuda şeytan üçgeni gibi içeride dolaştırıyor topu.
Really good high press. Oh, he's left his marker for dead.
Güzel hareketler. Neymar. Neymar tribün ayakta. Neymar.
Now what can Neymar do as he cuts in?
Neymar neler yapıyorsun?
Well, fine reading of the situation.
Ah Neymar. Çok şık hareketler. Tribünü coşturdu. Tekrar bana atın dedi. Arkadaşları ise Neymar.
Is this the moment? Another goal!
Neymar!
And surely there's no way they can throw this away.
İşte Neymar. Kariyerinin zirvesini yaşıyor Neymar. 3-0.
Absolutely dominant.
İlk yarıda 3 gol. Kalesinde buluyor Lens. İlk yarı adeta çok iyi geçiyor. İşte golü izliyoruz.
Well, here's the replay, and he's got to clear his lines there. He doesn't do that.
Mbappe'nin asisti. Al at diyor.
He has his pocket picked, and he's been rightly punished.
Neymar bu sefer affetmiyor.
Poor defending.
Kaleci devleşmişti az önce.
So back with the action, and PSG handing out a very harsh lesson here.
Ama ilk golü Mbappe'den yedikten sonra moralmen çöküyor takım.
The referee has decided there will be just 1 minute of added time, and he's in.
Güzel baskı. Top vermiyoruz. Mbappe bomboş. Mbappe gidiyor tek başına.
Surely.
Vuracak mı?
A goal!
Vurdu Mbappe, attı golü, 4 oldu.
An exceptional performance this.
4 oldu Paris Saint-Germain.
4 to the good now.
İşte Neymar'la göğüs göğüse sevinç gösterileri. Kylian Mbappe pozunu veriyor. Mükemmelsin.
Well, here's the replay, and you see it was a good finish.
İşte golü izliyoruz.
But the keeper at his near post has to do a lot better.
Tek başına savunmanın arkasında kaybettirdi kendini ve sağ ayağını müthiş kullanarak golü atıyor.
He's got to have that near post covered from him.
Kylian Mbappe.
İşte bu. Taraftarın hepsi ayakta. İlk yarı bitiyor arkadaşlar.
And so the half-time whistle has gone here at the Parc des Princes in Paris.
Gerçekten müthiş. Görüntülerde kariyerimiz Neymar. Ratingimiz 8.5, güzel. Takımın topa sahip olma oranı %62. Görevimizi başarmamıza çok az kaldı. Rakip yarı sahasında paslaşma yapmamız lazım. Evet. İkinci yarıya devam ediyoruz arkadaşlar. Ratingimiz 8.5'tu.
And so the second half commences here. Well, it was one-way traffic in the first half.
Şimdi rakip sahasında kendimizi kanıtlamamız lazım.
They're going to need all their time if they have designs on a comeback.
Şuttan ziyade takıma bitirici paslar vermemiz lazım. Şu an tekrar Mbappe tek başına gidiyor.
He's in behind.
Bu nasıl bir çocuk?
Couldn't grab hold of it.
Ah!
Well, whatever way you slice it, that was a terrible miss.
Kafayla atamadı. Taraftar üzüldü.
Well, he'll know what a bad miss that was.
Atamadı.
I'm not sure how he got that off target.
Kaleciden dönen topu tamamlamak istedi. Rakip oyuncusuyla çarpıştı. Olsun diyor taraftarımız. Teknik direktörümüz gerçekten Neymar'ı artık ilk 11'de oynatacağını düşünüyorum.
Well, they've lost possession of the ball.
İşte Neymar. Kral Neymar. Bir hareket yapabilir mi orada? Bir dönme hareketi yaptı. Bir saniye önünü boşaltıyor. Tekrar geliyorum diyor.
Neymar.
Neymar aldı, çalım attı. Döndü. Geriye döndü.
Well, he successfully got past him.
Neymar geliyor. Boşluğu buldu. Topu bıraktı.
Well, the fans really want him to shoot.
Neymar topla çok oynadı.
And a strong tackle.
Topu kaybetti Neymar. Kylian Mbappe
So a throw in here.
topu bekliyor orada. Neymar diyor atacağım. Baskı var. Neymar bastırıyor rakibini.
Well, very significant transfer news, and I can tell you this is now official.
Güzel. Yerinde müdahale Neymar.
Marquinhos has completed his move to Chelsea.
Topu kazandırıyor. Kaybetti gene Neymar.
Well, at around £100 million, this is a massive signing for the club. But they've got a player with exceptional ability, and I'm sure he'll be a big hit with the fans.
Her yerdeyiz. Takım arkadaşlarına yardıma gitti Neymar. Topu kaybettirdiği için sinirlendi. Ve öyle bir yerde kaldı ki
Determined defending.
Well, PSG have controlled most of the possession, as you can see, and as a result have dominated the game.
Mbappe hava topu istediği gibi olmuyor.
Some of their passing movements have been a joy to watch, and I don't think anything's going to change that.
Çok güzel baskı. Taç Lens taraftarında.
It is to be a throw-in. And they will make the change now.
Evet, Lens kullandı.
Przemysław Frankowski.
Neymar orta sahayı geçmiyor. Baskı var. Lens.
Well, the timing was perfect.
Evet.
Ball one.
Takım oyunu. Tekrar Neymar'da. Neymar arkadaşını gördü. Pası verdi. Ama yanlış yere attı takım arkadaşı. Neymar geldi aldı.
Oh, fine play, and maybe it'll set something up.
Çok agresif bugün.
It's Neymar!
Ah, boşalttı ama çakamadı.
And he clears it out of harm's way.
Çok açtı topu. Olacak.
And Neymar! And unable to keep the ball.
Ah, İstediğim hareketi yapamadım orada. Neymar geliyor tekrar baskı.
Really closing him down.
Güzel.
Well, here's the match coming up on EA TV that I think you're going to want to join us for.
Neymar. İşte. Of. İki kişiyi geçemedi.
That looks a really entertaining game.
Gerçekteki gibi yapamadım.
Two good teams with two excellent coaches. I can't wait for that one to come round.
Plenty of support here.
Pas istiyor Neymar.
He read the situation defensively and did his job.
Neymar rakibin üstüne gidiyor ama çok top kaybı oldu. Takım arkadaşları at artık diyor. Neymar geliyor. Oo, çok sert daldılar Neymar'a. Bir şey vermedi.
Neymar.
Top Neymar'a tekrar.
Now they've lost it.
Neymar'ı öyle bir tutuyorlar ki hiçbir şey bırakmıyor. Neymar.
Neymar playing with purpose and control.
Çok iyi kontrol yaptı ama istediği yere atamadı.
Committed challenge. Neymar.
Ah. Adeta şok yaşıyorum şu an.
Boudaoui.
O çalımı atıp golü atmam lazım.
Fofana with it.
Onu yapmak istiyorum arkadaşlar.
Well, this is the home of live football, and we have more action from Ligue 1 coming up for you.
Ondan top kaybı yaşıyorum. Düz gol atmak istemedim.
It's Racing Club de Lens, and they'll be facing Lorient.
İşte bu. Çalımı açtım. Neymar geliyor.
It's looking promising.
Neymar vurursa tehlikeli. Önünde bir kişi daha.
Well, no danger now.
İzin vermiyor. Defans takımı.
Soler. Oh, great defending.
Oo, Neymar'ı iki kişi tutuyor arkadaşlar. Neymar yoruldu. Koşamıyorum artık.
10 minutes to go.
Neymar geliyor. Mbappe'ye verdi pasını.
Mbappe. And on to Bellingham. And keeping it out.
Of! Uzaklardan bir deneme. 5 olsun artık.
Substitution it is for PSG.
5 olsun. Oyuncu değişikliği yaptı hocamız. Neymar topun başında. Topu dikecek galiba. Neymar topu dikti.
And there's the delivery.
Bir gol daha atmak istiyorum Neymar'la.
That's a very fine piece of tackling. And he's in the clear.
Önü boş.
Well, how about that for a piece of tackling to break things up?
Oo, yere düşürdüler ama hoca devam dedi. Çok sert müdahale oldu. Ceza sahası içinde. Dakika 85. Son 5 dakika var. Neymar orta sahaya kadar geldi.
Take it away.
Evet, top Neymar'da. Bomboş. Bomboş.
Neymar.
Yakalayamaz. Çok iyi gitti Neymar. Neymar. Olmuyor. Pas istiyor tekrar.
Good work to win the ball back high up the pitch.
Neymar önüne aldı.
And there's the hat-trick!
Neymar! İşte atıyorum golü.
Tearing apart this defence time and again.
9.1 ortalamayla.
They simply can't handle it.
Gerçekten hocanın gözüne girdim bu sefer. Buradayım dedim. Atacağım dedim. Ve attım. Neymar kariyerinin zirvesini yaşıyor.
Well, here's the replay, and what A well-delivered cross this is.
Göğsüyle yumuşattı, önüne çekti.
Perfectly placed, and it's a great finish. He holds off the defender, keeps his composure, and finds the back of the net.
Mükemmel bir vuruş.
It's a marvellous goal.
Bu sefer savunma Neymar'ı durduramıyor. Sağ ayağının dışıyla vurdu sanırım. Harika bir gol. İşte sevinç gösterileri. Sıcaktan dolayı bir hata verdi ama olsun. Devam edeceğim, maçı bitireceğim. Havaların sıcak olması cihazı bile ısındırma <laughs> alarmı veriyor. Yeter artık diyor, oynama diyor. Dakika 89.
Oh my goodness, it's so one-sided.
89.
5-0 in this match. Well, that is how to play advantage.
Neymar 9.1 ortalama. 2 dakika uzatma verdi hocamız.
What about the stoppage time situation?
Çok iyi.
2 minutes the word.
Neymar verdi pasını. Mbappe. Mbappe'nin arkasına koşturuyoruz. Neymar.
Wilting under the...
Ve hoca maçı bitiriyor.
And that will do it for this game anyway. And it goes into the history books as a victory for Paris Saint-Germain.
Neymar 3 golle hat-trick yapıyor.
What did you think of their performance?
Ve hakemleri tebrik ediyor.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch. We saw good individual performances.
Yine topu sanırım müzesine götürüyor Neymar.
We saw an attack that was always threatening, and they played really well.
Her maç bitişinde topu alıp götürüyor.
What a performance that was today.
Gerçekten 9.3 güzel. 0 asist aslında yaptık ama asist değerini taşımadı. 6 şut atmışım. Kariyerim güzel gidiyor gerçekten.
The drama has...
Bilmiyorum, umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Takımın aslında en kafa oyuncusuyum. Evet. İlerletiyorum. Bakalım soyunma odasındaki reytingi görün dedim. Sevinmeleri. İşte hocadan beklentisi tam orta seviyede Neymar'dan. Yani kişilik olarak da puan aldık. Arkadaşlar gerçekten güzel bir performans oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki maçımız milli takıma çağrıldık. Brezilya'da oynayacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı, like'larınızı mutlaka yazın. Neymar'ı ilk başta sol tarafta unutmuşum ben fotoğrafını. Şu fotoğrafı gezdireyim. Ama sağ olsun bir arkadaşımız uyardı beni. Onu diğer tarafa taşıdım. Teşekkür ediyorum ilginiz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.